Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kakaolu pasta
Yapacağız beraber Furkan'la. Şimdi malzemelerimizi sayalım.
Bir tane cici bebe bisküt, bir tane çilek, bir tane de kakao.
Evet. Bir kase çileğimiz var üstlerini süslemek için. Değil mi Furkan?
Evet.
Şam fıstığımız var. O da üzerini süslemek için. Başka ne var Furkan? Furkan saymak istiyor.
Cici bebe bisküt,
Onu söyledik. Kakaolu pudingi söyle.
kakaolu puding var.
Var. Krem şantimiz var.
Krem şantimiz var, süt var.
Sütümüz var.
Bu da
Şimdi o neymiş? Şam fıstığı.
saf fıstığı. Bu cici bebe ama çıplak duruyor.
<laughs> Dursun. Şimdi ne yapıyorsun Furkan?
Süt döküyor.
Süt dökmüyorsun. Cezvemizin içerisine 2,5 su bardağı süt koyacağım.
Koyuyorum.
Hadi bakalım koy.
Koyuyorum.
Aferin. Şimdi sütümüzün içerisine kakaolu pudingimizi koyacağız.
Koyuyorum.
Furkan onu bana karıştırıp pişirecek. Koyalım.
Koyuyorum.
Aha.
Bismillah.
Aferin Furkan'a.
O ne kadar çok koyuyorum buna.
Evet.
İyi toz
2 paket krem şantimizi de kabımızın içerisine aldık. Şimdi Furkan sütünü koyacak. Bir su bardağı da süt koyacağız. 2 paket olduğu için. Hadi Furkan.
dökeceğim şimdi.
Aferin.
İyi döküldü.
Bir şey olmaz. Pudingimiz pişti, hazır. Şimdi Furkan'la ikimiz yapımına başlayacağız. En sonunda soğuduktan sonra krem şantisini dökeceğiz üzerine. Şimdi krem şantimizi karıştırdık. Buzdolabına aldık. Soğumasını bekliyoruz. Biraz katılaşsın değil mi Furkan?
Evet. Şimdi sütümüzü de döküyorum.
En son. Hayır, süt dökme şimdi. Onu bisküvinin üzerine dökeceğiz, tamam mı? Kabımızın içerisine pudingimizi aldık. Şimdi bisküvilerimizi diziyoruz. Ne yapıyormuşuz Furkan?
Ne?
Ne yapıyoruz?
Bisküvitleri
Üzerine diziyoruz.
ben nasıl dizeyim?
Heh.
Şöyle mi?
Evet. Aferin.
Atıyorum.
Bisküvilerimizi dizdik. Şimdi üzerine biraz süt gezdireceğiz.
Süt mü?
Hı hı. Şimdi üzerine şöyle kaşığımızla bir miktar süt gezdireceğiz bisküvilerimize.
Evet.
Bisküvinin üzerine sütümüzü gezdirdik. Şimdi tekrar ne yapacağız Furkan? Kakao gezdireceğiz.
Üstüne kakao gel.
Ne gezdireceğiz? Puding. Kakao değil, yanlış söyledik.
Kakao puding puding puding.
Puding.
Evet.
Pudingimizi tepsimize öbür bisküvilerin üzerine döktük. Şimdi bir sıra daha bisküvi dizdik. Sütümüzü gezdireceğiz. En sonunda krem şanti. Onun biraz soğumasını, böyle kıvama gelmesini bekliyoruz. Furkan ne yapıyorsun sen? Furkan bir yandan çilekleri yiyor, bir yandan cici bebeği yiyor. Ne yapıyor?
Bir.
<laughs> Çileği mi attın?
<laughs>
<laughs> Sen böyle yaparsan çileği bitireceksin, orada süslemeye bir şey kalmayacak.
Krem şantimizi de sürdük. Furkan bir yandan götürüyor. Cici bebeleri yedi, çilekleri yedi. Krem şantimizi de üzerine sürdük. Şimdi süsleyeceğiz Furkan'la ikimiz.
Ne süsü?
Pastayı süsleyeceğiz. Ondan sonra buzdolabına kaldırıp iftara kadar soğumasını bekleyeceğiz.
Hani süs? Ne?
Çilekli süsleyeceğiz ya. Şam fıstığı tozuyla.
Şu mu?
Evet, şam fıstığı tozuyla çilekli süsleyeceğiz şimdi onları.
Ben süslerim kendim.
Tamam. Ben şam fıstığı tozunu döktüm. Şimdi Furkan da ne yapacak?
Çilek koyacağım.
Hadi bakalım. Hadi Furkan. Bakayım. Furkan babasına sahura pasta yapıyor. Yok, sahura değil, pardon, iftara.
Evet baba. Babam bugün sahur kalktı ama yemek yedi ama sahur oruç tutuyor, oruç tutucunu bozuyor ama.
<laughs> Oruç tuttuğunu bozmuyor oğlum o. O iftarda orucunu açıyor. O oruç bozmak değil ki, ezan okunca oruç açılır.
Öyle mi? Heh, bunu da koydum.
Hadi.
Bir de şimdi koyalım.
Hadi bakalım.
Bunun içine saklanacak işte pasta içinde.
<laughs> Evet, ne yapıyormuş işin içinde çilekler?
Saklanıyor.
Saklanıyor mu? Hadi bakalım.
Evet. Ama çilek nasıl böyle yapıyor ama bilmiyorum ben.
Hadi bakalım nasıl yapıyormuş, hadi bir görelim bakalım.
Göreceğiz bakalım nasıl olacak.
Nasıl olacak sence?
Bilmiyorum.
Bence güzel olur.
Bence güzel olacak.
Buzdolabına koyalım.
Ya bu kötü olursa?
Hayır, çok güzel oldu eminim, senin ellerindeydi. Furkan ellerine sağlık. Çok güzel oldu. Çok güzel süsledim Furkancığım, ellerine sağlık.
Ama çilekler güzel oldu.
Evet, çok güzel. Çileklerimiz de çok güzelmiş.
Bu da ama kremanın arasına saklanacak da muz gerek yok zaten.
Evet. Yok, muza gerek yok. Böyle daha güzel oldu. Daha yeşilli kırmızılı oldu. Daha güzel oldu değil mi?
Evet.
Ne diyorduk Furkan?
Görüşmek üzere. Görüşürüz. Bunu unutmayın.
Şimdi bir pastamızı buzdolabına alalım. Soğumasını bekleyelim.
Ben koymam ki ben.